E Y G Gayrimenkul
Yatırım Ortaklığı, halka arz oluyor.
E Y G Gayrimenkul
Yatırım Ortaklığı, sermaye artırımı ve ortak satışı yoluyla halka arz edecek.
Yayınlanan
Taslak izahname bilgileriyle detaylar da belli oldu.
E Y G Gayrimenkul
Yatırım Ortaklığı, sermayesinin altmış altı milyon T L'den seksen sekiz milyon T L'ye çıkarılması nedeniyle artırılacak yirmi iki milyon T L nominal değerli pay ve mevcut ortak Ömer Faruk Çelik'e ait dört milyon dört yüz bin T L nominal değerli pay olmak üzere toplam yirmi altı milyon dört yüz bin adet payın satışı, S P K'nın onay vermesi halinde satışa sunulacak. Satışa sunulacak pay miktarı yirmi altı milyon dört yüz bin. Halka arz kodu.
E Y G E O.
Dağıtım şekli. Eşit dağıtım yöntemiyle. Tahsisat oranı açıklanmadı. İşlem göreceği pazar. Şirket payları BIST Yıldız Pazar'da işlem görmesi bekleniyor. Fiyat istikrarı işlemleri planlanıyor. Halka arz gerekçesi ve halka arz gelirlerinin kullanım yerleri. Halka arz ortak satışı ve sermaye artırımı yolu ile gerçekleştirilecek. Ortak satışı ile elde edilecek kaynağın kullanımı halka arz eden pay sahiplerinin tasarrufunda olacak. Şirket sermaye artırımı suretiyle halka arz edeceği paylardan gelir elde edecektir. Şirketin sermaye artırımından elde edilecek gelirlerin kullanım yerlerine ilişkin olarak aldığı yönetim kurulu kararı ve bu kararı bu karara istinaden hazırlanan sermaye artırımından elde edilecek fonun kullanımına ilişkin yönetim kurulu raporu uyarınca sermaye artırımı dolayısıyla ihraç edilecek yeni paylar neticesinde elde edilecek halka arz gelirinin yüzde yetmişi devam eden Narlı Bahçe Evleri projesinin kalan maliyetlerinin finansmanında ve arsa sahibine yapılacak ödemelerde, yüzde otuzu şirketin mevcut borçlarının geri ödenmesinde kullanılacak.